Merhaba sevgili kardeşler. Ee, Geçen sefer e, sorumuz kurtuluş üzerineydi. Ee, Ve şimdi yeni bir soruyla karşınızdayız. Ee, Yeni sorumuzda e, yine sizlerden gelen e, önemli sorulardan bir tanesi. En sık duyduğumuz sorulardan bir tanesi İncil değişti mi, değişmedi mi? E, Ve yine bu soru hakkında e, Durmuş kardeşimize bu soruyu soracağız ve o bize e, İncil'in değişip değişmediği hakkında Kutsal Kitap'a dayanarak e, bazı açıklamalar yapacak. Ve şimdi e, bu soruyu sizin adınıza ben Durmuş kardeşe yöneltiyorum. Evet Durmuş kardeş, İncil değişti mi, değişmedi mi?
Evet, teşekkürler abi. Ee, ben en net ve kesin cevabı vermek istiyorum. İncil değiştirilmedi.
Hı
Değişmedi. Ben bu kadar kısa bir e, cevap veriyorum çünkü bunun sebebi zaten kutsal kitapta da yazılıdır. Efendimiz İsa Mesih de bunu söylemiştir. E, neden bu kadar kısa bir cevap veriyorum? Sebebi şu, çünkü İncil değiştirilmiştir. Değiştiği iddialarını yapan kişilerden, kesimlerden, kurumlardan, e, yani bunun hiçbir şekilde kanıtlanmamış olması. Kanıt, ispat ortaya konulmamış olması. E, yani tarihiyle, belgeleriyle, gerçekleriyle e, yani ortaya konulmamış olması ve sadece dilden dile dolaşan, ülkemizde de hep işittiğimiz e, tek şey sadece İncil değiştirildi, Hristiyanlık bozuldu, kabul edilemez bir din.
hı.
Ama gerekçeleri ne? Yok. İncil'in değiştiğini gösteren e, kanıtlar ne? Yok. Biz kanıtlar sorduğumuzda cevap yok.
Doğru.
Ben o zaman kutsal kitaptan yine e, birkaç ayet okuyup Efendimiz İsa Mesih'in sözlerini anımsatmak istiyorum.
Hı hı.
O şöyle diyor Matta beşinci bölümde. Kutsal yasayı ya da peygamberlerin sözlerini geçersiz kılmak için geldiğimi sanmayın. Ben geçersiz kılmaya değil, tamamlamaya geldim. Size doğrusunu söyleyeyim. Yer ve gök ortadan kalkmadan, her şey gerçekleşmeden kutsal yasadan ufacık bir harf ya da bir nokta bile yok olmayacak. Bu nedenle bu buyrukların en küçüğünden birini kim çiğner ve başkalarına öyle öğretirse göklerin egemenliğinde en küçük sayılacak. Ama bu buyrukları kim yerine getirir ve başkalarına öğretirse göklerin egemenliğinde büyük sayılacak. Size şunu söyleyeyim. Doğruluğunuz din bilginleriyle Ferisilerinkini aşmadıkça göklerin egemenliğine giremezsiniz.
Amin. Ha, yani İsa Mesih diyor, yer ve gök ortadan kalkacak ama benim sözlerim ortadan kalkmayacak.
Amin. Evet, aynen.
Yani bu değişmedi anlamına mı geliyor?
Çok açık, gayet net bir şekilde kutsal kitabın, yani İncil'in, Diğer önceki peygamberlerin, e, Musa peygamberin yazdığı Tevrat'ın da, e, Davut peygamberin ve diğer peygamberlerin yazdığı kitapların da hiçbirinin bozulmadığı, değişmediği ve değişmeyeceği, yer gök gök ortadan kalkmadan asla bunlar ortadan kalkmayacağının büyük bir, e, büyük bir şekilde garantisini veriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çok net. Değişmemiştir.
Evet. Peki e, Kutsal Kitap'ta İsa Mesih'in sözlerini e, birinci yani şey olarak alırsak, birinci bir e, yetki olarak alırsak Kutsal Kitap'a göre İncil değişmedi ve buna tamam iman ediyoruz. E, ve buna inanıyoruz. O zaman ne yapmalıyız?
Evet, o zaman yapacağımız şey şu. Kutsal kitap değişmediyse, ki öyle, evet, Tanrı'nın sözleri değişmez, değiştirilemez. O zaman ona inanmak gerekiyor. Onu olduğu gibi kabul etmek gerekiyor. Tanrı'nın kelamıdır, Allah'ın kelamıdır. O zaman Allah'ın kelamı değişmez, değiştirilemez. O yüzden ona değişti iftirasını atmaktan korkmamız lazım. Çünkü Allah her şeye gücü yetendir. Kendi sözlerine atılan iftiraya mutlaka karşılık verecektir. O yüzden e, herkes, özellikle ülkemizde olan ve değiştirildiği iddiasını duyan ve inanan ve bu iddiayı atan herkes e, çok ciddi bir şekilde düşünsün. Allah'ın kelamı değişmez, hiçbir değişikliğe uğramamıştır. O zaman ne yapmak lazım? Değiştirildi iddialarını bir kenara bırakıp Allah'ın kelamı olan İncil'e, Tevrat'a, Zebur'a ve diğer kitaplara iman etmek lazım. İnanmak lazım, kabul etmek lazım. İçeriğini de açıp okumak zahmetine girmek lazım.
Evet.
Okumak zahmetine, araştırmak zahmetine girmeden böyle Tanrı ile ilgili, Allah'la ilgili iddialara yani sadece ha öyleymiş deyip kulak kabartıp geçmemek lazım. Gerçekten araştırıcı olmak gerekiyor.
Evet.
İncil değiştirilmemiştir sevgili abim ve ona inanmak gerekiyor.
Hı hı. Aynen. Ee, ve birisi size gelse e, ve hiç yani tanımadığınız bir insan hakkında konuşsa belki inanırsınız. Ama tanıdığınız, bildiğiniz, sevdiğiniz kişi hakkında işte o aslında böyle değil şöyle dediği zaman hayır ben onu tanıyorum. Aslında o iyi bir insandır diyebilirsiniz ve onu savunursunuz. Ee, aslında Kur'an'ın kendisinde bile İncil değişmiştir diye hiçbir ibare yoktur. Sadece bazı din adamlarının, o zamanki din adamlarının ağızlarıyla eğip büktüğünden bahseder. Fakat okuduğumuz kutsal kitap, bunun içinde Tevrat, Zebur ve İncil hepsi vardır. Ve diğer peygamber sözleri de vardır. Okuduğumuz bu kutsal kitap hiçbir zaman değişmemiştir ve sonsuza kadar da değişmeyecektir. Bugün Durmuş kardeşin anlatmak istediği konu budur. İncil değişmemiştir kardeşler.
Amin.
Evet.
E, ve başka sorular olduğu zaman da bir ekleyeceğiniz bir şey var mıydı?
Yok, yani bu kadar. Umarım yani söylediğim gibi tekrar söylemek istiyorum. Lütfen okuyup araştırın, ondan sonra kararınızı verin.
Evet. Başka bir programda e, belki yine bu konuyu biraz daha açabiliriz. Tamam değişmemiştir ama e, iptal edilmiştir ya da neshedilmiştir diyebilirsiniz. İlerideki zamanlarda kardeşimize bu soruları da soracağız ve o da e, elinden geldiği kadar cevaplamaya çalışacak. O zaman şimdiden herkese esenlikler dileriz.
Esenlikle kalın.